E, dün e, Muğla'da, Kazıklı'da balık avımız vardı. Nasibimize çok miktarda görüldüğü gibi kolyozlar yakaladık. Şimdi yaklaşık e, on yedi on yedi kilo civarında geldi balıklarımız. Benim kendi yakaladığım. Tabii bu aynı zamanda benim rekorum. Şimdi kolyozu nasıl temizleyeceğiz? Onu gösteriyorum. Evet, buyurun. Yaklaştır. Şu şekilde önce kanat şeylerden alıyorum. Şöyle. Buradan da alıyoruz. Ondan sonra burada bir omurilik var. Omuriliği çıt diye kırdık. Çeviriyoruz. Buradan şurayı kesiyoruz. Kolay açılsın diye şu şekilde. Evet, burayı da açtık. Şimdi işlem bu. Buradan tutuyoruz. Hop. Çekiyoruz. Evet. Tertemiz temizlendi. Bu şekilde temizleyip yıkamaya gerek yok. Bunu buzlukta saklıyoruz. Daha sonra istediğimiz zaman yıkayıp ister kızartmasını, ister tavada, <clears throat> ister fırında her türlü, kolyoz her türlü pişiyor. Afiyet olsun.